Şöyle bir video yaptım. Araba daha böyle güzel gözüküyor. Şimdi araba el hareketi yapacağım. Bir şey olacak mı bakalım. Arkadaşlar bir telefonu bırakıp yapacağım. Hatta şöyle çakabiliyor muyum? Çekiliyordur inşallah. Çektim. Tamam, çekiliyor çekiliyor. Deney başarısız. Oh, Allah'tan buradan. Aga daha güzel gözüküyor ha. Allah. Şimdi baba seslenme zamanı. Oğlum buradan bagaj mı açılıyor lan? Oğlum buradan açılmaz yani. Değil mi? Sattık. Şunlar düş. Böyle. Şimdi işte. Arkadaşlar arkadan rüzgar sesi geliyorsa benim hiçbir suçum yok. Babiş! Orada mısın? Tamam, ben de video çekiyorum, arabayı çekiyorum. Şimdi birazdan sizin için bütün videoları atacağım. Hatta aşağıda bizim bir challenge videosu yaptık. Aşağıda burada sesleniyor, kulaklar açılmasın. Şimdi böyle de bir sitemiz var. Size öbür bahçeyi şu an öyle bir göstereceğim ki. Oğlum acayip rüzgar var. Arkadaşlar özür dilerim, bayağı rüzgar var. Yani öyle bir zamanda çıkmışım ki. Böyle bir bah- bahçemiz var şöyle. Biraz yakınlaştırayım. Ta şu uca kadar biz aşağıda gittik. Oğlum, ah. Ben babamla falan buraları hep biçtim. Şöyle küçük küçük. Tamam, on iki oldu. Yaşın çocuklara bak. Oğlum hepsi gitmiş galiba. Gitmişler. Şimdi ne yaptıklarına bakacağız. Şurası. Oğlum o kadar bir şey yapmışlar. Ne? Babam korkmasın, hemen gideyim. Pardon. Oğlum ne oluyor lan? Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Sizin için şu an şuradaki çardağa oturup video atıyorum. Dışarıda şurada. Şuradaki çardağa oturup video atacağım. Daha gelin birlikte gidelim.
Şöyle gelelim. Tamam. Ne oluyor lan? Arkadaşlar burada videom sonlanıyor. Videoları attıktan sonra belki size de atayım. Bye bye.